Hatim Atai'ye bir keresinde, cömertlikte sizi geçen biri oldu mu diye sorulmuş. Hatim Atai şöyle dedi: Bir keresinde 10 koyunu olan yetim bir çocuğun evinin önünden geçiyordum. Çocuk bana yemek ikram etti, koyunlardan birini kesti ve beynini bana sundu. Yemekten çok etkilendim ve dedim ki, vallahi bu çok lezzetli. Bunun üzerine çocuk gözden kayboldu ve tekrar bir beyinle geri geldi. Bunu ben doyana kadar defalarca yaptı. Dışarı çıktığımda ise yerde kanlar vardı ve tüm koyunların kesilmiş olduğunu gördüm. Bunun üzerine ona sordum, neden böyle yaptın? Yetim çocuk şöyle cevap verdi. Sana ait olmasını istediğin bir şeyi elimde tutmamı ister misin? Bu, bir Arap için utanç verici olurdu. Sonra meclisteki biri Hatim'e sordu. Peki sen ona nasıl karşılık verdin? Hatim dedi ki, 300 kırmızı deve ve 500 koyunla. Onlar da dediler ki, o halde sen ondan daha cömertsin. O da şöyle cevap verdi. Hayır, o benden daha cömerttir. Çünkü o sahip olduğu her şeyi verdi, ben ise sadece sahip olduklarımın küçük bir kısmını verdim.